Hatay İskenderun'da iki kardeş arasında çıkan tartışma kana bulandı. Öfkeli kardeş abisini pompalı tüfekle vurarak ağır yaraladı. Olay Mustafa Kemal Mahallesi beş yüz yetmiş beş sokak üzerinde kardeş Şevket Nazlı'ya ait iş yerinin önünde meydana geldi. Kardeş Şevket Nazlı'nın iş yerine gelen abi Erkan Nazlı alacak verecek meselesi yüzünden tartışmaya başladı.
Aynı yine zaten. Normalde yapıyorduk ya.
Olay büyüdü ve kavgaya dönüştü. Abi Erkan kardeşi Şevket Nazlı'ya yumruk attı. Kardeş Şevket Nazlı da ağabeyine pompalı tüfekle karşılık verdi. Şevket Nazlı ağabeyi Erkan'ı pompalı tüfekle göğsünden vurdu. Pompalı tüfekten açılan ateş sonucu otuz sekiz yaşındaki Erkan Nazlı ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Aslı. Vurdu vurdu, sesimi çıkarttın mı?
Olay yerine gelen polis çevrede güvenlik tedbiri aldı, bölgede inceleme başlattı.